Arkadaşlar selamlar. İlk olarak cheesecake'in tabanını hazırlamaya başlayalım. İster petibör, ister burçak bisküvi veya herhangi bir yulaflı bisküvi kullanabilirsiniz. İlla şunu kullanmalısınız diyemem. Bazı şeyleri kendi damak tadınıza göre şekillendirmenizi tavsiye ederim. Petibör dışında bisküvi kullanacak olursanız da gramajı aynı tutarsanız bir sorun olmayacaktır. Un haline gelen bisküvilerin üzerine eritilmiş tereyağını ilave edelim. Tereyağı sıcak olursa daha verimli olur arkadaşlar. İlk önce spatula ile bir iki tur karıştıralım. Daha sonra el ile bastıra bastıra bisküvileri ve eritilmiş tereyağını homojen bir hale getirelim. Tabanı düzlemek için bardağın veya bir kasenin alt tarafını kullanalım. Tabanı düzledikten sonra kremayı hazırlayana kadar buzdolabına koyup dinlendirelim arkadaşlar. Krema için ilk olarak labne peynirini ve şekeri güzelce çırpalım. Şeker erisin diye çok fazla karıştırmamıza gerek yok çünkü sürekli malzeme ekleyip karıştırmaya devam edeceğiz. iki adet yumurta kullanacağız. Bu ölçülerde bir cheesecake için az diye düşünebilirsiniz fakat asla az değil arkadaşlar. Yumurtaları teker teker ekleyelim ve güzelce çırpalım. Gördüğünüz gibi rengi değişti ve kıvam almaya başladı bile. Sıra geldi limon aromasını vereceğimiz kısma. Kremaya bir limonun kabuğunu rendeleyelim. Ek olarak belirttiğim ölçüde limon suyunu da ekleyelim ve hafif karıştıralım. Daha sonra ana karışımımız olan labneli karışıma dahil edelim. Son olarak toz malzemeleri ekleyeceğiz. Unu ve vanilyayı mutlaka elekten geçirin arkadaşlar.
Hazırladığımız kremayı kalıbımıza dökelim. Elinize bir kürdan alarak tabana değdirmeden şu şekilde karıştıralım. Bunu yapmamızın sebebi hava boşluğu kalmasını engellemek arkadaşlar. Borcama veya fırın kabına sıcak su ekleyerek fırının alt kısmına koyalım. Bu sayede çatlama olmayacaktır.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنم.
altmış dakika dolduktan sonra asla fırından direkt almıyoruz. otuz dakikalık bir işlemimiz daha var arkadaşlar. İlk on beş dakika fırının kapağını açmadan, daha sonra ise kapağı hafif açarak cheesecake'i dışarıdaki havaya hazırlıyoruz. Bu sayede kekte herhangi bir çökme olmayacaktır. Üst kısmı için beyaz çikolatalı bir ganaj yapıyoruz. Limon sos yapmaktansa bu şekilde bir ganaj yapmak lezzeti daha da arttırıyor. Limon tadını krema kısmından fazlasıyla alacağız zaten. Ganaj için belirttiğim ölçülerde beyaz çikolatayı ve kremayı orta ateşte homojen bir hale getirelim. Oda sıcaklığına gelen cheesecake'in üzerine hazırladığımız ganajı güzelce yaydıralım ve en az dört saat buzdolabında üzeri kapalı bir şekilde dinlendirmeye bırakalım. Arkadaşlar burası önemli. İlk dilimi çıkartacağımızda bıçağı bu şekilde temizleyelim ki en ufak bir parçalanma yaşanmasın.
Ve de oradan bana bir mektup yolla, üstünde bir kalple ya da sadece pulla. Aynıysa da bir.